O Cemal Çakal'ına söyle. Bir ay daha buralardayım. Hazırlıklı olsun. Buraları dar edeceğim ona. Tamam.
Bu Cemal ve tayfası seni gözüne kestirmiş delikanlı. Arkanı kollaman lazım.
Sen işine bak dayı.
Eyvallah. Selçuk Taşkın'ın oğlu. Muhabbeti pek sevmiyorsun, anlaşıldı.
Ne yapacağız şimdi biz burada bu soğukta hala buradayız? Senin işin gücün yok mu? Gitmeyecek misin sen?
Ya dur, sevdiğimle ilk günün keyfini çıkarmayayım mı? Biraz nazlanalım hayata.
Sevdiğim ne ya? Sevdiğim.
Değil misin? Sevdiğim değil misin?
Sevgilinim ben senin. Ne öyle raconuna mı ters? Sevdiğimmiş. Ay istersen helalim de. Şöyle. Helalim.
Aa.
Helalim.
Hadi helalinden bir poz ver de şurada.
Ne bu şimdi?
Bu birlikte olduğumuz ilk günün ispatı.
İspat. Dur sen, dur bekle. Akgün bir çirkin çıkmayayım.
Öyle bir şey mümkün mü Yağmur? Acaba öyle bir şey mümkün mü yani?
Tamam, ne olacak şimdi? İspatladın.
Bunları şimdi ben bastıracağım, yanımdan ayırmayacağım.
Sende bir geri kalmışlık var. Bak, var.
Babam da böyle annemin fotoğraflarını yanında taşırdı, hiç ayırmaz yanından.
Ama o cep telefonunun icadından önceydi.
Belli olmaz Yağmur. Yani bakarsın bir gün telefonumuza ulaşamayız. Kalırız kuytu köşede mahsur. Seni görmek icap eder. Ne yapacağız o zaman?
Ben gelirim, hemen koşarım. Yanına gelirim. Üşüyorum ben.
Biraz daha ıslan iyidir.
<laughs> Oo, sen sevdiğini buralarda mı böyle? Üşütüyor musun sen <laughs> sevdiğini?
Lan!
İşte böyle bir görüşe temiz don, atlet falan getirecektim. Böyle daha temiz olur dedim. Tamam, sarılmayı çok uzatmayalım da. Sarılmayı çok uzatmayalım.
Lan. Harbiden. Lan oğlum harbiden sen gir, yani suç mu? Sen <laughs> şaka mısın? Sen...
Ne oldu oğlum sana? Ne yaptılar burada lan? Beni görünce bu kadar sevindin. Hı?
Allah Allah.
Ha sen...
Lan.
Sen bununla mı teselli buluyorsun oğlum mapus damlarında?
Lan ver şunu bir ver.
Ha?
Oğlum bir ver şunu lan. Soner ver.
Oğlum ben ilk çocuk tutuk evine girdiğimde anamın resmini aldım, böyle ranzaya yapıştırdım. Tamam mı? İkincisi Ümraniye T tipi. Yine anamın resmi. Yine ranza. Üçüncüsü Maltepe, gene anamın resmi. Ben nerede yanlış yapıyorum acaba?
Sadece bir annenin seveceği bir sıfatın var oğlum. Belki ondandır yani.
Ne var lan benim sıfatımda? Ne var benim sıfatımda ha?
Lan şu sıfat.
Sıfatımda ne var? Bak bakayım, böyle bak. Hı? Böyle bak.
Oğlum bu sıfat, bu sicil dışarıya ait değil, sokaklara ait değil.
Sen kendine bak oğlum.
Ne var oğlum bende ne?
Normal. Ha?
Sen ne kadar, ne kadar?
Sen ne? Sen normal misin?
Sen onu söyle, sen ne kadar? Sen onu söyle bana.
Sen ne kadar yatıyorsan o kadar. Sonra Eray şikayetini çekecek. Bana da tahliye.
Bir şey söyleyeceğim. Çok üzerine geliyorlar mı?
Sıkı duruyorum oğlum. İnfazımı bozdurmam.
İyi, tek tabanca değilsin artık. Belki de önce bizim bir eylem göstermemiz lazım.
Yok yok.
Ha?
Yok oğlum. Öyle. Oğlum biz yan yana duralım. O yeter. Mesaj alınır.
Mesaj alınır.
İyi ki varsın lan. Bunu da söylemiş olayım onu.
Senin bir çayın çorban yok mu oğlum? İkram edecek.
Sen aç girdin cezaevine.
Aç geldim.
Burası da havalandırmamız.
Kasaba cezaevi gibi.
Sevdiysen uzatalım yatarımız oğlum. En azından gökyüzünü görüyorsun.
Gel bakalım Akgün Efendi gel. Bak Rabbim ayağıma getirdi seni. Biz de en iyi şekilde ağırlayalım ha.
Seninkiler mi onlar?
Hmm. Yürü yürü yürü. Kapıyı kilitlediler.
Geçti artık o. Biz buradan çıkamayız. Gardiyan! Sırtını bana ver, sırtını bana ver.
Hı?
Sırtını bana ver.
Hepsinin elinde emanet var Soner.
Gördüm.
Halil Sadi'nin oğlu. Sen çekil arada kaynama.
Boş yapma gel.
Baban sana zarar gelsin istemiyor.
Soner, şu dakika arkana dön, git gücenmem.
Ben boşuna mı geldim lan buraya kadar? Ha? Sen sırtını benden ayırma.
Bizden günah gitti beyler. Buyurun.
Darbe alma. Darbe alma!
Niye lan sen doktor musun ha?
Çekiç getir, çekiç getir. Ayrılın, ayrılın. Bırak lan, bırak! Bırak! Lan, lan sakın lan! Lan kapan lan, kapan! Kapan lan! Kapan lan, kapan!
Lan! Lan! Akgün! Akgün!
Çök yere, çök, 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 çök. Kaldır elleri. Kaldır elleri. Çök yere. Çök. Çök. Çökün yere.
İyi misin? Böbrek yerinde. Sen iyi misin?
Dayı Allah razı olsun. Kansızlar. Dayı, hakkın ödenmez ha.
Selçuk Taşkın'ın oğlu için o kadar yardımımız olsun. O yüzümüze bakmasa da...
Yapma be dayı. Kafamız bozuktu. Kusurumuza bakma. Buyur. Allah aşkına.
Dayı bu iyiliğin cezası yok mu peki ya? Niye ateşe attın kendini?
Biz zaten müebbet yemişiz be yeğenim. Bir an bu oğlanın çocukluğu gözlerimin önüne geldi. Dayanamadım.
Ne çocukluğu dayı? Ne demek o?
Ya ben sana bir ara anlatmıştım ya babanla tanıştık falan diye.
Ha.
E sen o zaman küçüktün, ananın babanın yanındaydın. Böyle pek fırlama bir çocuktun. Hatta bir gün kahvede bütün çay bardaklarını kırdın. Baban onların parasını hepsini birden ödedi. Senin baban çok hakkaniyetli bir adamdı.
Ben hatırlamıyorum ya dayı.
yirmi sene olmuş, nereden hatırlayacaksın? O zamanlarda beş altı yaşında bir çocuktun.
Dayı yok ya. Sen ona on beş sene de yirmi sene çok dedin.
Yok yok yeğenim. Ben zaten on yedi yıldır içerideyim. Ee, o zamanlar gençtik. Ee, bak, annen seni Gökhan diye çağırırdı, onu hatırlıyorum bak. Ama şimdi Akgün'ü kullanıyorsun.
Sen yılı tam kaç dayı? Yıl, yıl söylesene.
bin dokuz yüz doksan dokuz. O tarihi çok iyi hatırlıyorum çünkü köyden şehre geçmiştik biz de.
Bak, baban yalan söylüyor mu söylemiyor mu ben bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Tamam mı? Ama bak Selçuk Taşkın eğer böyle bir şey yaptıysa bir bildiği vardır, senin iyiliğini düşünüyordur anladın.
Ne iyiliği oğlum sen. Ben doğmuşum, büyümüşüm. Bir başıma. Başımda bir ana yok, baba zaten yok. E, tutunacağım bir dal yok. Neyin iyiliği bu birader? Eğer bak bu doğruysa bana en büyük kazığı babam atmıştır, bunu bilesin.
Sen kan bağı nedir biliyor musun?
Hı?
Kan bağı. Kan bağı bazıları için lanettir oğlum. Bak inanmıyorsan karşındakine bak. Anladın mı? Keşke babam karşıma hiç çıkmasaydı dedim lan ben her gün. Bir abim olmasaydı dedim lan her gün.
Sen de mi öyle olsun istiyorsun?
Akgün Gökalp Taşkın. Geçmiş olsun. Tahliye edildin.
Diye mi? Ne tahliyesi ya? Ne oluyor lan? Şöyle. Tek bir tane ihtimal var, Kaan şikayetini geri çekti. Böylece benim şafak doldu. Şimdi Eray şikayetini bugün geri çekse seni en erken yarın dışarı çıkarırlar. Ama bak benim için hiç rahat değil Soner. Gözüm arkada kalacak. Keşke beraber çıksaydık buradan lan.
Burada benimle meselesi olan kimse yok oğlum, rahat ol ya. Gözün arkada kalmasın oğlum. Bir gece fazla yatıp çıkacağım yani. Öyle düşün.
Ne değişik adamsın sen ya.
Duygusala bağlama oğlum ya, bir dur. Bir ağırlığımız kalsın burada.
Sarılmayacağım lan. Tamam.
Ben sana söyleyeyim de.
Dayı. Annemle babamın hikayesini anlattığın köyün bir yörenin ismi var mıdır yani? Bana bir deyiversin onu be.
Umur Bey köyü buraya yakındır.
Peki kim? Yani Umur Bey köyünde kime gideceğim ben? İsmi var mı gideceğim kişinin?
Sen Zeliha teyzenin evi de gösterirler sana.
Hı hı. Allah senden razı gelsin dayı. Yani yaptığın her şey için.
Eyvallah, yolun açık olsun.
Eyvallah dayı.
Oğlum ben boşuna mı nefes tükettim? Ha? Gideceğim peşine düşeceksin değil mi? Oğlum bir tane anı dinledim bak, bir tane anı.
Oğlum bir tane de fotoğraf var yanımda. Soner bu aile meselesi. Bana bak. Allah aşkına dikkat et kendine. Uyanık ol.
Tamam tamam. Sen git hadi. Haydi.
Özletme. Allah kurtarsın. Eyvallah. Eyvallah. Selametle. Selametle.
Geçmiş olsun.
Eyvallah savcım sağ ol da nasıl oldu bu?
Kaan.
Sen mi ikna ettin?
Bilmem. Belki de.
Ne diyeceğim, Soner içeride kaldı.
Ne yapalım? O da nasıl girdiyse öyle çıkacak. Sen çıktığına pek memnun olmamışsın gibi duruyorsun. Hayırdır? Ulan karı koca işi gücü bıraktık. Senin peşinden koşuyoruz. Bir memnun edemedik seni ya. Geç arabaya. Emniyete gideceğiz daha, bir sürü kağıt imzalayacağım.
Al. İmzala şunu. İçeride ne oldu? Çok mu üzerine geldiler senin?
Yok be savcım, büyütülecek bir şey yok. Sıkıntı yok.
E ne oldu oğlum? Bir şey olmuş işte. Yolda da konuşmadın hiç.
Ya kurban olurum sana, senlik bir şey yok. Vallahi bir şey yok.
Bir gün yattın çıktın ona mı darlanırsın?
Ne alakası var savcım ya? Vallahi senlik bir şey yok.
Senlik bir şey yok diyorsun, bir şey var demek oluyor bu işte yani.
Ya savcım bir şey oldu. Bir şey oldu da seninle alakalı değil ama.
Ha. E onu soruyorum işte. Yavrum olsun benimle olmasın alakası.
Bilmiyorum ben de aslında. Ya ben içeride bir dayıyla tanıştım savcım.
Tamam.
Babamı tanıyor biliyor bu dayı. Sağ olsun korudu kolladı bize, sahip çıktı içeride.
Tamam.
Dayı bir anısından bahsetti. yirmi sene evvelki bir anısında bir çocuğu anlattı bana. Annemle babamın yanında, bu bendeki fotoğraftaki gibi yani. Annemin oğlu diye bahsetti çocuktan.
Hı.
Dayının yaşı başı var.
Tamam.
Bir hatırası da bir yirmi yıl evveli. Yani adam yılıyla çocuğu yanlış hatırlıyor olabilir. Yanlış çocuğu hatırlıyor olabilir. Başka biri olabilir. Ama gel gör ki e, ben yine de böyle benim kafam karıştı savcım.
Kafan karıştı.
Sen şimdi bana yapma etme diyeceksin, kızacağım bir ton ama benim kafam karıştı.
Peki gerçeği öğrenince ne yapacaksın?
Haydi yani gerçeği öğrenince gerçeği öğrenmiş olurum herhalde savcım. Bunun sorgusu mu olur savcım, kurbanım yapma.
Hayır. Gerçeği öğrendiğinde ne yapacaksın? Senin bir abin varmış. Annenin ilk evliliğinden olan bir abin varmış.
Ne evliliği ne abisi savcım. Ha? Ne diyorsun savcım, sen ne anlatıyorsun?
Gerçek bu. Öğrendin.
Ee,
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
tamam dur geleceğim. Bir...
Oğlum nereye gidiyorsun?
Yalan söyledin bana. Yalan söyledin bana.
Selamlar Ali.
Hoş geldiniz Canan Hanım.
Selim odasında değil mi?
Akgün'ü alıp geldi, odasındalar.
Tamam, sağ ol.
Yüzünü mü yıkadın?
Ha?
Daha iyi misin şimdi?
Beni babamla görüştür.
Yok, babanla görüşmek falan yok. Bitti o iş. Kapandı.
Beni babamla görüştür. Şimdi böyle abin var deyip babanla görüşemezsin, çekemezsin beni.
Babanla görüşemezsin, tamam mı?
Beni babamla görüştür. Beni acil babamla görüştür.
Oğlum ben sana ne anlatıyorum bak. Ben sana ne anlatıyorum? Babanla görüşemezsin. Babanla ben görüştüm, konuştum. Bunu da bana baban anlattı zaten.
Ama acaba nasıl oldu bu iş?
Bak abin denen herif pis bir herif. Anlatabiliyor muyum? Bütün olayların içinde ismi geçen aşağılık bir suç makinesi abi.
Bunu nasıl yaptın? Bunu nasıl yaptın? Bunu nasıl yaptın acaba bunu sen? Anneme nasıl yaptın? Annem nasıl bıraktı gitti acaba?
Annenle bir alakası yok. Annenin suçu değil.
Annem bırakıp gitti mi?
Baban yollamış.
Annem. Annem yapmaz ya, biliyorum. Babam kim bilir neler yaptı. Kim bilir neler yaptı. Kim bilir o çocuğu annemden ayırmak için neyle tehdit etti annemi? Görüştürmedi. Sürgüne yolladı çocuğu. Aa, annem. Annem bu yüzden mi rahatsızlandı acaba? Bu yüzden mi iyileşemedi annem? Hiç yüzü gülmüyordu. Hiç annemin yüzü gülmüyordu. Annemin yüzü bir günden bir güne gülmedi. Her şeyin suçlusu, kabahatlisi babam. Selçuk Taşkın denen o kansız hayatımın kazığını attı bana.
Sen şimdi... Sen şimdi ne yapmaya çalışıyorsun? Babandan nefret ederek mi baş edeceksin bu durumla? Ee,
yirmi yıl savcım, yirmi yıl. Bana yirmi yıl boyunca bu adam gözlerim içine bakarak yalan konuştu.
oğlum belki de mecbur kaldı. Baban belki de mecbur kaldı buna.
Ne mecburiyeti?
Ben babanla konuştum. Bunu zaten babandan öğrendim. Nedenini nasılını sordum. Dedi ki bu çocukla görüşmesini istemiyorum dedi. Duyuyor musun beni? Şimdi bak bir baba böyle bir endişe taşıyorsa ona bir hak vermek gerekir, değil mi?
Ne hakkı ya? Ben yalan eğer yediysem, kazığı yediysem babadan, en güvendiğimiz yerden, daldan yediysek o kazığı, bunun hiçbir haklılık payı yok.
Sen ne anlatıyorsun savcım bana?
Ya sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun? Bana mı anlatıyorsun? Benim babam suçluydu. Bak benim babam hapse girdi. Benim babam suç işledi. Adi bir suçlu olduğu için hapiste yattı. Ve ben hayatım boyunca onun kan bağından kurtulmak için uğraştım. Ben hayatım boyunca bu savaşı verdim. Eğer kurtulamasaydım şu anda kim bilir neredeydim? Sen bana mı anlatıyorsun? Babanın yapmaya çalıştığı şey bu. Seni o pislik heriften uzak tutmaya çalışıyor. Bak bunun nesini anlamıyorsun. Sicili burada al bak. Uzak dur benden diye bağırıyor bu herif. Nereye? Oğlum nereye gidiyorsun lan? Buraya gel lan. Canan.